Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Altınordu ilçesinde bulunan Çarşamba Pazarı'na ziyaret gerçekleştirerek hem alışveriş yaptı hem de esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi.
Şurada yalnız çok pahalı ortalık. Başkanım, ne yapacağız? Şimdi sağa sola pazarlara gidiyoruz.
Siz bizden de iki üç yaş büyüksünüz ama.
Bizimleydi. Cumhuriyet okudunuz değil mi? Bayanlar pazarından e, vatandaş çıkıyor, geliyor. Burada limonunu, patatesini, sarımsağını, domatesini alıyor. Oradan da yoğurdunu, sütünü alıyor. Şu anda ayrı olduğu için.
Abi o tek diştir bütün bütün. Soyduğu zaman soyması.
Vallahi hem e, pazarın durumunu bir göreyim dedim. E, neler yapıyorlar, neler satıyorlar, fiyatları bir kontrol ettim, şartlarını baktım. E, onlarla e, hem alışveriş yaptım. Taze taze köylerimizin e, ürünlerini aldım. E, cumartesi e, esnafı dediğimiz e, pazarı için e, ayrı bir yer daha düşünüyoruz. Orayı da kullansınlar istiyoruz. Çünkü e, yetmiyor pazar için günler. Bugün çarşamba pazarı burası. Bizim çocukluğumuzdan beri hep devamlı kullandığımız e, düz mahalledeki çarşamba pazarındayız. Cumartesi için de şimdi bir ayarlama yapıyoruz. Ve kendileriyle hem dertleştik. Hatıralarımızı, bazıları çocukluk arkadaşlarımız, bazılarımızın daha sonra gençlikte beraber ortak çalıştığımız kişiler. Hem onlarla bir hasbihal ettik hem de beraber <laughs> lokmaları paylaştık. Dolayısıyla güzel bir ortam oldu.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Dertlerimizi dinliyor. Memnunuz. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Başımızdan eksik olmasın öyle diyorum. Küçükle küçük, büyükle büyük oluyor başkanımız. Allah razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun.